Bak yine bir minibüs yolda kaldı. Bunu mecburen itikleyerek çıkartmamız gerekecek. Çünkü gidemiyor. Yoksa diğer arabalara engel olacak. Nuri dur bekle, geliyorum Nuri. Öyle gidemez, dur.
Evet, arkadaşlar, Ankara Bolu istikameti İstanbul.
Evet.
Nerede?
Melen Köprüsü'nü açan 3 yiğit.
Melen Köprüsü. Evet, Trafiği açtık arkadaşlar. İstanbul Ankara yolunu açtık. Şu üç şahıs açtı.
Evet, ileride
Gel abi, düz gel, düz gel.
biraz daha ileride iki tane tanker kaymış.
Gaz basma.
Yolun biri ortasında biri bariyer kenarında kalmış. O yüzden geçiş olmuyor. Buradan en sağdan bir tane şerit oluşturduk. Hatta az önce bir tane transit. Şuradaki izleri görüyor musunuz? Bilmiyorum. Gidemiyordu. Bayağı bir elimizle itikleyerek çıkarttık arabayı.
Böyle gelin, böyle gelin.
Şu anda en sağ şeritten ulaşım sağlanıyor. İnşallah bir aksilik olmazsa yavaş yavaş da olsa sağdan sağdan araçlar gidebiliyor. Özellikle yazlık lastiği olanlar kayıyor. Elimizden geldiği kadarıyla yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Gel yavaş, gaz basma.
İleride de ufak bir tıkanma oldu ama inşallah sorun olmaz.
Yavaş çık oradan.
Evet, an itibarıyla kayan tankeri kenara kaydırdık. Şimdi yollar açıldı. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş arabalar geçmeye başladı inşallah. Bir aksilik olmazsa bir bu tanker bir de bu tanker yolu kapatmıştı. Şimdi inşallah şuradan arabalar geçmeye başlayacak. Bir aksilik olmazsa. Özellikle yazlık lastiği olanlar yolda kalıyor. Ha, burada bir tane daha tanker varmış. Toplam 3 tane tanker. Şimdi buradan açılan yolla inşallah araçlar inşallah kazasız belasız istedikleri yere gidecekler. Hayırlı yolculuklar.
Sağ olasın.
Buradaki herkes gerçekten elinden geleni yaptı. Yoksa başka türlü bu yol açılmazdı zaten. Karayollarını beklemeyle. Sağ olsun çevredeki şoförler de bizim verdiğimiz kıvılcımla harekete geçti. Hep birlikte şu anda tekrardan arkadan gelirken yolda kalan, kayan vesaire olmazsa bir araçlık yer buradan açıldı inşallah.